Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size hayvanları tanıtacağım. Burası benim yerim. Şu anda burası. İlk önce şundan başlıyoruz. Bu kemiklerle alaka. Arkadaşlar bunun adı tavuk. Bunun adı tavuk arkadaşlar. Bazen yumurtluyorlar. Bebekler, anneleri de var bunların. O yüzden bunlara da görüşürüz diyoruz. Bay bay. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bunun adı da inek arkadaşlar. Süt yaparlar ve bizim için kaynağımızı yapar. Yani bize çok geç verer. Yani çok güzel bir süt verir arkadaşlar. O yüzden buna da görüşürüz diyorum. Ne bakayım? Bay bay. Arkadaşlar diğerine geçiyoruz. Bunun adı da arı arkadaşlar. Bal yaparlar bizim için. Ona da görüşürüz dememiz gerekiyor. Yatan dedik. Hadi bak. Şimdi diğer şeyimize geçiyoruz arkadaşlar. Bunun adı da kutup ayısı. Soğuklarda yaşarlar. Bazen de sinirlenip bizim üstümüze gelebilir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunu da kapatıyorum. Hala kutup ayısı. Hadi bakalım. Süt yapın. Hadi bay bay arkadaşlar. Like atın, abone olun arkadaşlar. Ben de bundan daha çok yapayım. Eğer bir sürü daha abone gelirse daha uzunlarını çekeceğiz arkadaşlar. Hala kutup ayısı. Hadi bay bay arkadaşlar.